Merhabalar. Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi geldik mayonez yapımına. Mayoneze bir bardak süt koyuyorum. Şöyle bir bardak çiçek yağı koyuyorum. Diğer bardağı kontrollü koyacağım. Şimdi biraz daha yağ koyacağım. Şu anki kıvamı akışkan hala. Kalan yağı da boşaltıyorum. Evet, görüyorsunuz. Mayonez kıvamını aldı. Mayonezin tek olayı çırpmak. Evet, gayet güzel oldu kıvamı. Ne kadar fazla yağ koyulursa o kadar katılaşıyor. Şimdi ben biraz da hardal koymak istiyorum. Yaptığımız hardal. Biraz fazla katı olduğu için ben bir miktar süt daha koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar daha ilave ettim ben. iki bardak yağ fazla geliyor tam. Biraz eksik olmalı. Ben yumurtalıyı sevmedim. Yumurta koktu. Onun için bu sefer de araştırdım. Sütlü de yapılabiliyormuş. Ben de sütlü yapmaya karar verdim ve yaptım. Bakalım sütlünün tadı nasıl oluyor. Oldukça katı görüyorsunuz. Bir de tadına bakayım. Tuz atmak istiyorum. Tuzu bayağı az olmuş. Hardal tuzludur diye ben koymamıştım ama tadına bakınca tuzunun eksikliğini gördüm. Bir yemek kaşığı da elma sirkesi ilave ettim. Gerçekten bu kadar olur. Şöyle tekrar göstermek isterim. Tadı çok güzel oldu. Hazır aldıklarımızdan da güzel oldu. Evet arkadaşlar, mayonezimiz hazır. Bir bardak süt, iki bardak yağ, bir buçuk tatlı kaşığı kadar hardal, bir yemek kaşığı da elma sirkesi, çok az da tuz attım. Bunlarla mayonezim hazır. Boşuna şimdiye kadar onca paralar vermişiz buna. Çok daha güzel. Mayonezim mükemmel üstü oldu. Artık bunu bu şekilde yapıldığını öğrendikten sonra dışarıdan asla almayacağım. Hardallı mayonezimi de hazırladım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğen butonuna basarak güzel yorumlarınızı yorum kısmına yaparak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.